Sırrımı artık 3 kişi biliyor. Yağmur, Emre ve sen.
Şu yumurcaklara bak. Bunca sırrı nasıl saklamışlar?
Dördüncü bir kişi asla öğrenmemeli Makbuş.
Üzülme kızım, öğrenmez. O şoker buraya bir gelsin. Vallahi oklavayı başında parçalayacağım. <laughs> Demek gece yarısından sonra bez bebek oluyorsun, öyle mi?
Ama bir yılın sonunda gerçek bir insan olunca...
Tabii olacaksın yavrum, tabii. Nana, biliyor musun bu durumda sen benim kızım sayılıyorsun.
Öyle mi?
Tabii. Küçük bir kızken sana sarılıp uyurdum. Senin varlığın beni öyle rahatlatırdı ki. Benim hiç çocuğum olmadı ama Emre, Yağmur, bir de sen çıkıp geldin yavrum benim.
Canım Makbuş'um benim.
Canım kızım. Ah.
Buyurun. Kendi ellerimle yaptım tereyağlı kurabiye. Çayın yanında iyi gider.
Ay gerçekten yiyemeyeceğim. Israr etmeyin. Formumu korumaya çalışıyorum.
Ama siz bir kadın olarak en ideal ölçülere sahipsiniz hanımefendiciğim. Bir bardak çay daha emreder misiniz?
Yok almayayım. Ay çarpıntı yapıyor vallahi.
Ah, o çaydan değil, sizin kuş gibi hassas kalbinizden kaynaklanıyor hanımefendiciğim.
Ay nereden buluyorsun bu lafları müdür beyciğim?
<laughs> Gel. Ne var çocuğum? Görmüyor musun yavrucuğum? Hanımefendiyle görüşme halindeyiz, yani görüşüyoruz.
Ama efendim, çocuklar tuvalette su savaşı yapıyorlar.
Ne? Su savaşı mı yapıyorlar?
Aa müdür beyciğim lütfen siz işinize bakın. Ben yine uğrarım efendim.
Aa yo, lütfen, lütfen siz bekleyin. Ben hemen dönüyorum.
Bakalım bu küçük şeytan neler çevirecek.
Heh. Neredesin şekerim? Tamam, sen şimdi git. Bir biçimde o dört bacaksızı müdürün odasına getir. Heh, bu arada ben de müdürün odasında ufak bir deprem yaratayım.
Harikasın.
Bakalım tüm bunların hesabını müdüre nasıl vereceksiniz?
Müdür burada beklemenizi söyledi.
Müdürün odasına ne olmuş böyle?
Müdür neden bizi çağırdı acaba?
Bu işte Özge'nin parmağı olmasın sakın.
Olabilir. Ondan her şey beklenir.
Bakın. Annesinin durduğu çerçevede kırılmış.
Özge'nin bize tuzak kurduğu kesin.
Bunun suçunu bizim üzerimize atacak. Kaçalım o zaman. Evet.
Açılmıyor.
Eyvah.
İşte şimdi yandık.
Ya açılmıyor.
Asıl Özge oyunu ben oynayacağım.
Hay aksi, misafirim de vardı. Eğer dediklerin doğruysa o canavarları elimden kimse alamaz.
Kendi gözlerimle gördüm. Odanız feci halde. Hatta annenizin resminin olduğu çerçeve kırılmış.
Olamaz. Anne, anneciğim.
Of ya. Müdür.
Müdür. Ne yapacağız?
Açılmıyor. Bunu Özge'ye ödetmemiz gerek.
Geliyorlar, geliyorlar. Ne yapacağız?
Açın. Kulina. Kulina.
Aa, bu nasıl oldu?
Bilmiyorum.
Ama nasıl olur? Gözlerimle gördüm. Burası çok feci bir haldeydi.
Neyi gördün Özge?
Herhalde rüya gördün sen.
Çocuklar, ne işiniz var bakayım sizin burada?
Topumuz patladı da yeni bir top istemek için gelmiştik.
Tamam çocuklar, tamam. Hadi şimdi gidin, sonra gelin topunuzu vereyim. Hadi şimdi işim var. Özge.
Efendim öğretmenim.
Bundan sonra bana gerçek de olsa, yalan da olsa hiçbir şikayette bulunmayacaksın. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Hay aksi. Şu yumurcakların yüzünden hayatımın kadını da kaçıp gitti. Anneciğim, anneciğim. Vallahi sana bir şey oldu diye çok korktum.